Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lezzetli, yapılışı da aşırı kolay bir meze tarifim var. Acuka yapıyorum. Öncelikle robotuma dört yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı acı, iki yemek kaşığı tatlı biber salçası ekliyorum. Domates ve biber salçaları birbirine eşit olacak şekilde ayarlıyoruz. Sizler bu şekilde ölçüyü arttırıp azaltabilirsiniz. dört beş diş sarımsak, kimyonu bol olacak şekilde bir buçuk tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber, birer çay kaşığı tuz ve karabiber ekliyorum. iki yemek kaşığı galeta unu, bir buçuk çay bardağı zeytinyağımı da ekleyip güzelce robottan çekiyorum. Bu karışıma çok ezilmemesi için cevizi ben daha sonradan ekliyorum. Daha diri, daha dişe gelir sevdiğimiz için bu şekilde ayarlıyorum. Bir çay bardağı cevizi de ekleyip çok değil birkaç tur attırdıktan sonra karışımım hazır. Kıvamın güzelliği, rengi, dokusu gayet güzel oluyor. Ben dondurma kaşığıyla servis ettim. Bu şekilde aşırı şık duruyor. Kıvamı, lezzeti sizi kesinlikle mutlu edecektir. Bu tarifim hazır almaya son dedirtecektir. Acukamızı kendimiz evde yapıyoruz artık. Bu şekilde günlerce, haftalarca dolapta tutabilirsiniz. Sizler de tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, deneyip yorum yapmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.